Ben Onur Çakıcı. Bugün sizlerle birlikte dostlar bagaj kapağımızın ayarını yapacağız. Gel kanka. Bu arada videoları beğenip aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Bak kardeş, bak burada buna girmiyor. Gördüğün gibi buna girmiyor. Gel şuraya. Bak buraya giriyor. Bunun ufak bir ayara ihtiyacı var dostlar. O ayarı da nasıl yapacağız hemen. Evet dostlar, şimdi e, bu ayarı yapabilmek için şurayla falan oynamayın dostlar. Burası çünkü bayağı sakıncalı bir yer. Orayla oynamayın. Bununla oynamanız lazım. Bu dili yana sağa sola kaydıracaksınız. Şimdi dostlar bu iki tane şeyi var. Bunu tutan iki tane e, somun var. Vidası var. Bu vidaları söküyoruz. Evet dostlar, bu vidaları söktük. Şimdi şöyle, şimdi ince bir ayar yaptım. Bakalım tutacak mı? Şimdilik sıkalım dostlar. Ayarınızı şimdilik yapın. Sıkın, kontrol edin. Sıkın, kontrol edin. En düzgün ayarı tutturana kadar dostlar sıkıp kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi sıktım şimdilik. Kapatıyorum kapımı. Birazcık görmüş olduğunuz gibi buraya girmiyor artık. Ve buraya da girmiyor. Ben tam ayarımı tutturdum. Ben ayarımı tam tutturdum dostlar. Ee, benim ayarım bu kadar. Bak buradan da mesela şuradan inceden bir giriyor. Bu arada böyle anahtarla falan kontrol edebilirsiniz. İnceden giriyor. Buradan da aynı şekilde inceden giriyor. Sadece bir tane anahtarla bütün ayarınızı yapabilirsiniz dostlar. Tekrardan açalım. Bu arada bu sistemi de daha yeni yaptık videomuzda. Ee, eski videoları izlersiniz. Bagaja nasıl uzaktan kumandayla açılır e, kapak yaptığımızı o videolardan da görebilirsiniz. Dediğim gibi dostlar, sadece bunları ayarlayarak, sadece bu dili ayarlayarak buna ellemeyin. Sakın buna ellemeyin. Bunu çünkü bozarsanız bir daha dönüşü belki olmayabilir. Çünkü bu bayağı bir sıkıntılı bir dalga. Ona ellemeyin. Ee, gösterdiğim gibi ayar yaparsanız e, bütün sıkıntınız gider ve belki de bagajınız su alıyordur. Ki benim bagajım su alıyor. Su alma sıkıntısı da gider dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.